yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi Pazar günü. Sağkaya köyümüz deresi burası. Evet. Şu yeşilin farklı tonlarını çekeyim dedim. Evet. Dut ağacı ve altında yemyeşil çimenler. Evet. Arada bazı nahoş görüntüler de olsa yine de güzel. Yeşilin çok canlı tonlarını görmekteyiz. Gangal bitkileri çıkmaya başlamış, yeşermeye başlamış. Evet, burada da küçük bir tarla var. Sürülmüş. Ekimi hazır veya ekilmiş de olabilir. İleride Sedat Bala kardeşimin zeytin tarlasını görmekteyiz. Evet. Arabamı derenin kenarına park ettim. Bu çekimi yapayım dedim. Evet, deremize doğru ilerliyoruz. Biraz da deremizi çekelim. <clears throat> Deremiz şırıl şırıl akıyor. En son yağan yağmurlarla birlikte dere suyumuzun da arttığını görmekteyiz. Evet, aslında burada güzel piknik de yapılabilir uygun zamanda diye düşünüyorum.